Herkese merhaba, günaydın veya iyi akşamlar. Beni hangi zaman diliminden izliyorsanız artık. Küçük bir kütüphane vloguma hoş geldiniz arkadaşlar. Küçük dediğime bakmayın, mini mini olacak. Türkçe denemesiyle başlıyorum. Yani çok iyi geçti diyemem aslında. Her ne kadar burada saniyeler görünse de benim için ömürden ömür gitti. Kahve molası veriyorum ardından. Kahvemi yudumlayıp keyfini çıkarıyorum. Sanki Türkçe denemem çok güzel geçmiş gibi. Konularımı belirliyorum ardından. Daha sonrasında Tunç Kurt'tan soru çözüm videosu izliyorum. Matematikten sorularımı çözüyorum. Burada gördüğünüz gibi çok sıcaktı ve yanaklarım al al olmuştu. Onu çektim. Ne alakaysa neyse. Tabii ki lip balm olmazsa olmazım. Daha sonrasında okul derslerime çalışıyorum. Final haftam başlıyor mecbur. Onları da aksatmamam gerekiyor. Hıp hızlı bunu da çözüyorum. Ardından notlarımı alıyorum. Ve kütüphaneden çıkış yapıyorum arkadaşlar. Yemekhaneye gideceğim. Karnım kazındı artık. Daha sonrasında size veda edeceğim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hepinizi öpüyorum.